Bu kamera aksesuarının işlerinizi ne kadar kolaylaştırabileceğine inanamayacaksınız. Başlıyorum. Herkese selamlar, hoş geldiniz. Kameranızda çekim yaparken yatay ve dikey modlar arasında kolayca geçiş yapmak istiyorsanız bu videoda Silence Corner'ın atoll adlı kamera aksesuarını sizler için inceledim. Tabi her zaman olduğu gibi destekleriniz benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Şimdi detaylara hemen geçelim. Özellikle son dönemde fotoğraf ya da video çekerken hayatımı kolaylaştırabilecek yeni araçlar arayışı içindeyim ve sürekli bakıyorum her yere. Dikey video çekerken en hızlı şekilde yatay moda nasıl geçerim ya da tam tersini düşünelim. Portre bir fotoğraf çekerken vakit kaybetmeden manzara fotoğrafı çekmek isteyebilirsiniz ki bu hepimizin başına geliyor genelde. Bu gibi durumlarda genellikle kameraların altına takılan L braketler kullanılıyor. İsteğe göre kafes sistemlerini de kullanabilirsiniz ama L braketler kafes sistemlerine göre daha uygun fiyatlı ve de tabii ki de daha hafif yapıyor makinenizi. Öte yandan L braketler güvenilir bir araç olsalar da bazı eksiklikleri tabii ki de var. Örneğin tam dönebilen bir ekranınız varsa, yani işte şöyle açılıp dönebilen bir ekranınız varsa öyle söyleyeyim. Bunun hareket aralığını sınırlayabiliyor bu L braketler ve ayrıca kameranızın yan tarafındaki bağlantı noktalarına erişimi de engelliyor. Silence Corner'ın geliştirdiği atoll kamera döndürücüsü ise veya kamera halkası size çok daha pratik bir yol sunuyor burada. Bu aksesuar aynı zamanda Red Dot 2022 ödüllerinde en yenilikçi ürün ödülünü de kazandı. Peki bu atoll tam olarak ne ve ne işe yarıyor? Atoll aslında telefoto lenslerde yaygın olan lens halkasıyla aynı işlevi yerine getiriyor. Burada tripod plakasına takılı olan döner bir halka mercek yuvasının önüne ve merceğin çevresine oturuyor. Lensin çevresine oturuyor daha doğrusu. Bu sayede kameranızı tripodunuzdan hiç ayırmadan yatay veya dikey modlar arasında döndürebiliyorsunuz. Gerçekten işe yarıyor arkadaşlar. Yani böyle kolay bir şey yapıyormuş gibi gözüküyor ama kullanımda, gerçek kullanımda epey işe yaradığını görüyorsunuz. Atoll'un 3 farklı modeli mevcut ama hepsi aynı işlevi yerine getiriyor. Aynı işlevselliğe sahip. Aralarındaki fark hangi kamera markasıyla uyumlu olduklarında. Model S Sony kameralarla uyumlu ki ben de ondan var, onu kullanıyorum. Model C Canon için ve Model D de diğer markalar için geçerli ve kullanılıyor. Uyumlu kameraların tam listesini Silence Corner'ın web sitesinden bulabilirsiniz, görebilirsiniz. Satın almadan önce bu listeyi kontrol etmeniz gerçekten önemli. Böylece makinenize uymayan bir ürünle karşılaşmazsınız. Çünkü sonuçta bu ürünü yurt dışından sipariş vereceksiniz. Türkiye'de sanırım görüp alabileceğiniz bir yer yok diye biliyorum. Ben Sony A74 ve de A7 III bodyleriyle, kamera gövdeleriyle atoll Model S'i kullandım. Peki kuruluma geçeyim hemen buradan. Atoll'u kameranıza takma işlemi oldukça basit. Lensinizi kamera body'nizden ayırıyorsunuz ilk başta. Tabi ardından sensörleri korumak için gövde kapaklarını takın derim. Hem lense hem de kameraya bunu yapın arkadaşlar. Ardından Atoll'u tripod plakası ile birlikte verilen Alyan anahtarı kullanarak kameranıza takın. Hem alttan bağlayacaksınız, sonrasında da üstten alyanla sıkacaksınız. Halkayı lens yuvasının etrafında ortalanacak şekilde ayarlamak için birlikte verilen yine alyan anahtarını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tam ortada olsun ki hani daha sonra lensi kolayca takabilirsiniz. Lensinizi tekrardan takın ve de kullanıma hazırsınız. Bu kadardı. Yani yapmanız gereken şey buydu arkadaşlar. Ardından Atoll'u kullanmak için onu tripodunuza takmanız yeterli. Takıldıktan sonra kamerayı dikey ve yatay yönlendirme arasında döndürmek için halkanın kilidini açabilirsiniz. Hemen yanında bir halka kilidi var. Merak edenler için burada lens dönmüyor arkadaşlar. O yerinde sabit duruyor. Dönme işlemi halkanın içinde oluyor. Zaten atoll direkt kameraya bağlı. Hani dedim ya alttan bağlıyorsunuz ve de hani üstten de konumunu ayarlıyorsunuz diye. Lensi çıkartıp döndürdüğümde burada gerçekten neler olduğunu biraz daha kolay görebilirsiniz ki şu an ekranda görüyorsunuz. Atoll arka switch bağlantı standardını destekliyor. Eğer arka switch'i desteklemeyen bir tripod kullanıyorsanız kameranızın tabanına bir plate takabilirsiniz. Böylece onu istediğiniz tripodda kullanabilirsiniz. Peki ben burada neleri sevdim, neler güzel olmuş? Öncelikle tripod plakası dışında gövdeye hiçbir şey eklenmediğinden kameranızdaki tam dönebilen ekranı herhangi bir sınırlama olmaksızın burada rahatça kullanabilirsiniz. Ki hani özellikle A7 IV gibi bir makine kullanıyorsanız ne dediğimi daha iyi anlayacaksınız. Bunun olması gerçekten çok iyi. Ayrıca pil kapağına ya da kameranızın yan tarafındaki bağlantı noktalarına da kolaylıkla erişebilirsiniz ve bunları kullanabilirsiniz. L bracket kullansaydınız veya kullanıyorsanız bazı bağlantı noktalarının önü kapalı olabilirdi arkadaşlar. İkinci olarak o anı ya da çekeceğiniz her neyse onu kaybetmeden yatay ve dikey yönler arasında geçiş yapmak burada çok kolay. Ve hani çekeceğiniz şey direkt zaten merkezde duruyor. Bunun nedeni Atoll'un kamerayı lensinizin merkezi etrafında döndürmesi. Yüzüğü ya da halkayı yerinde tutan düğmenin kilidini açmanız ve kamerayı çevirmeniz yeterli burada. Ayrıca her 90 derecelik açıda bir tık sesi çıkaran klik mekanizması da burada var. Tripodunuz düz bir zemindeyse, su ayarı yapılmışsa dikey ve yatay modlar arasında geçiş yaptıktan sonra kameranızın açısı bozulmuyor çünkü merkez hep aynı kalıyor. Daha önce de belirtmiştim. L braketlerde ise merkez yani kadraj değişebiliyor bu işlemi yaptığınızda, yatay ve dikey arasında geçiş yaptığınızda. Tabi hepsine ek, tahmin edebileceğiniz gibi tüm bunları yaparken, yön değiştirirken kamerayı tripodunuzdan ayırmanız gerekmiyor. Her şey yine olduğu yerde sabit bir şekilde yapılıyor. Atoll yüksek kalitede alüminyum alaşımdan yapılmış ve sertleştirilmiş kromla kaplanmış. Buna rağmen 108 gramla oldukça hafif, çok hafif ve mevcut L braketlerden bile daha hafif, onu belirteyim. Ağırlık farkı minimum olsa da tabii ki de kamerayı tutarken veya işte elle çekim yaparken 5 gram bile bir fark olsa aralarında uzun çekimler sırasında bu gittikçe ağırlaşıyor arkadaşlar. Yani kameranız gittikçe ağırlaşıyor ister istemez. Şu da var, L braketle kamerayı yalnızca tripod üzerinde dik tutmak mümkün. Ancak atoll ile kamerayı halka içinde 360 derece döndürebileceğiniz için kamerayı normal konumunda da tutabilirsiniz veya kullanabilirsiniz. Bazılarınız şunu da merak edebilir. Bu Halka kamera tutma yerini kısıtlıyor mu? Yani makine tutma yerinizi kısıtlıyor mu? Ben öyle bir durum yaşamadım arkadaşlar ama bu Sony makineler için geçerli. Canon ya da Fuji makinelerle bunu test edemedim. Öte yandan atoll ile kameralarınızı elde çekimler için kullanmayıp çoğunlukla bir tripod üzerine kullanacaksanız ve kalın eldivenler takıyorsanız kamerayı kullanım konusunda sıkıntı yaşayacağınızı zaten düşünmüyorum. Atoll ile tripod kullanarak yere yakın çekim yapmak da daha basit. Hani böyle tripodu ters çeviriyorsunuz ya, makine aşağıda duruyor. O çekimlerden bahsediyorum. Artık kamerayı baş aşağı çalıştırmanıza da gerek yok. Kamera istenen yüksekliğe geldiğinde Atoll'u döndürmeniz yeterli oluyor. Eğer gimbal ile çekim yapıyorsanız Atoll'u gimbal'la da kullanabilirsiniz. Gimbal'ın dengesini yaptıktan sonra kameranızı bunun üstünde dikey ya da yatay kullanabilirsiniz, döndürebilirsiniz. Tabii şu da var. Bu dediğim 50-35 milim gibi ufak lenslerle yapabiliyorsunuz bunları. Yani bunlar için geçerli. Peki burada neler geliştirilebilir? Ona da biraz değinelim. İlk olarak ayar halkasının topuzunu tam olarak sıkmak biraz zor arkadaşlar. Düğme veya işte o yer sıkma yeri. Ekstra kavrama sağlamak için üzeri pürüzlü bir yapıda tasarlanmış olsa da kamera hareket etmesin diye halkayı tamamen kilitlemek için biraz sıkmanız gerekiyor. Bir de şuna dikkat edin, eğer bunu çok sıkarsanız ve aşırı soğuk bir havada çekim yapıyorsanız bu sıkışabilir. Diyelim soğuk havada dik şekilde çekim yapıyorsunuz. Yani portre bir şeyler çekiyorsunuz portre modunda. Kamerayı sabitlediniz ve halkayı sıktınız. Bu o an herhangi bir sorun teşkil etmese de kamerayı yatay konuma geçirmek istediğinizde sıkma topuzu soğuktan sıkışabilir. Belki bir sonraki modelde burada döndürülebilen bir topuz yerine halkayı kilitlemek için bir sıkıştırma kolu kullanılabilir arkadaşlar. Yani ben hani böyle bir şey düşündüm, yapılabilir belki diye. Atoll'u makinenize taktığınızda lens düğmesine erişim de biraz zorlaşıyor. Normalde buna parmağınıza rahatlıkla basabilirken bu aksesuar varken tırnağınızın ucuyla basabiliyorsunuz. Tabi bu durum lensi hızlıca değiştirmenize yine de engel değil. Yani bunu yapabiliyorsunuz. Eğer ihtiyacınız olursa bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Bir de Atoll'un tasarımı kamera gövdenizi L braketlere nazaran daha az koruyor. Çünkü hani sonuçta lensin etrafına oturuyor. Ekipmanınızı çok zor şartlarda, koşullarda, hani çekimlerde kullanmıyorsanız, kullanan biri değilseniz bu sizin için çok önemli olmayabilir arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Ufak da bir dipnot ekleyeyim burada. O da şöyle ki hani buradaki halka boyutu kelepçenin kamera tutacağına ne kadar yakın oturduğuyla sınırlı olduğundan çok büyük çaplı lensler halkanın içine sığmayabilir. Şöyle örnek vereyim. Ben Atoll'u Sony 24-70 GM2, Sony 35 mm ve de Tamron 70-180 ile kullandım ama sorun yaşamadım. Ancak siz gidip işte 100'e 500 mm RF lens ya da Sony'nin 200'e 600, 100'e 400 gibi daha ağır lensleriyle kullanırsanız burada atoll yerine her zaman lensin kendi halkalarıyla kullanın derim. Silence Corner'ın lens özelinde web sitesinde tam bir uyumluluk listesi de var. Buna bakabilirsiniz. O halde sonuca bağlayacak olursam Atoll'u bundan sonra fotoğraf ve video çekerken kullanır mıyım? Kesinlikle kullanırım arkadaşlar. Gün içinde hem dik hem de yatay videolar çekiyorum. Aynı şekilde ürün çekimlerinde de dik ve yatay kareler arasında çok fazla gidip geliyorum.
Bununla portre modundan manzara moduna geçmek 2 saniye sürüyor. Belki daha da az. Bir de doğa fotoğrafçısıysanız ya da dışarıdayken sık sık eldiven giyiyorsanız yine atoll ile ekipmanınızı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Atoll'un ikinci bir versiyonun gelip gelmeyeceğini bilmiyorum ama gelecekse de görmek için sabırsızlanıyorum. Hani umarım gelir. Tasarımı son derece merak uyandırıcı ve performans anlamında da çekimlerinizi epey kolaylaştırıyor diyebilirim. Evet arkadaşlar, bu videoda Silence Corner'ın atoll hani adlı kamera aksesuarını sizlere anlatmaya, ne işe yaradığına, ne gibi alanlarda kullanabilirsiniz bunları özetlemeye çalıştım. Eğer değinmediğim veya eksik gördüğünüz konu ya da konular varsa alt tarafta yorumlarda buluşalım. Destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Şunu da belirteyim. Sorabilirsiniz. Bu ürün abi Türkiye'de yok, yurt dışından almak istiyorum. Nasıl alabilirim? Silence Corner'ın kendi sitesinden sipariş verdiğinizde merak etmeyin, evinize kadar geliyor. Hani vergisini ödediğiniz takdirde hiç sıkıntı yaşamadan ürünü satın alabiliyorsunuz diyorum. Ve de videoyu kapatıyorum. Bay bay.